Türk pop müziğinin ünlü yıldızı Sezen Aksu on yıl aradan sonra Amerika Birleşik Devletleri'nde konser verdi. Yaklaşık bin sekiz yüz kişiye unutulmaz anlar yaşatan Aksu'ya dünyaca ünlü müzisyenimiz Fahir Atakoğlu eşlik etti.
Ünlü pop yıldızı Sezen Aksu on yıl aradan sonra Amerika'daki hayranlarıyla buluştu. Konserin adresi North Bethesda'daki Strathmore Konser Salonu'ydu. Minik Serçe, Washington ve çevre şehirlerde yaşayan Türklerin ağırlıklı olduğu bin sekiz yüz kişiye birbirinden güzel şarkılarını seslendirdi.
Dökülsem damla damla toprağı.
Dünyaca ünlü müzisyen Fahir Atakoğlu da konserde Aksu'ya eşlik etti. Zaman zaman yaptığı esprilerle izleyenlere unutulmaz dakikalar yaşatan sanatçı yaklaşık iki saat sahnede kaldı.
Gibi soğuk olma ayrılık.
Konser sırasında sanatçının esprisine seyircilerden birinin alınması, sanatçıyla bu seyirci arasında kısa süreli atışmaya yol açtı. Diğer seyircilerin alkış ve sözleriyle Aksu'ya destek verdiği olay kısa sürede tatlıya bağlandı.
Haber gelmiyor artık senden.
Washington merkezli Türk Kültür Vakfı'nın yaptığı konserler dizisi kapsamında Sezen Aksu yarın New York'ta, yedi Nisan'da da New Jersey'de hayranlarıyla buluşmaya devam edecek.
Varlığını, varoluşunu ve bugününü Sovyetler Birliği'ne borçlu.